Evet, şimdi de Antalya'ya geçiyoruz. Antalya Finike Kapıçay Barajı, Antalya Valimiz Hulusi Şahin, Tarım ve Orman Bakan Yardımcımız Ahmet Gümen, AK Parti Milletvekili Mustafa Köse, AK Parti Milletvekili Tuğba Vural Çokal, AK Parti Milletvekili Kemal Çelik, AK Parti Milletvekili Atay Uslu, AK Parti Milletvekili İbrahim Ethem Taş, AK Parti İl Başkanı Ali Çetin, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Onur Temel. Önce şöyle bir zoomlayalım ve çevreyi görelim. Antalya Finike Kapıçay Barajı. Evet, burada da yine aynı şekilde makaslar bugünün hatırasına kordeleyi kesenlerde kalacak. Sayın Valim, duydunuz değil mi?
Duyduk Sayın Cumhurbaşkanım.
Peki. Ya Allah!
Efendim, Finike portakal bahçelerine hayat verecek.
Bismillah.
Bismillah.
Evet, su görüyorsunuz. Su gibi aziz olun diyoruz ya. Bakın nasıl geliyor sular.